Az önce teknik bir aksaklık yaşadık. Aslında maçın sonunda Avren F K oyuncusu Mehmet ve Schalke sıfır altı oyuncusu Oğulcan'la bir röportaj vermiştik ama video yüklenmediği için yeniden çekiyoruz. Altını çizelim, sözü de fazla uzatmayalım. Güzel bir mücadele, puansız gitmiyorsunuz eve. Evet Mehmet, senin görüşlerini alalım.
Güzel bir maç oldu. Karşı takımı tebrik ederim. Centilmence bir maç oldu. iki sıfır ön gerideydik. iki iki yaptık. Sonra üç üç bir şekilde maçı bitirdik. Mert'in güzel son saniye asistiyle ve kurtarışıyla.
Mert'in kurtarışları öyle, son saniye asisti var. Bu akşama damga vurdu o da. Evet Mert, senin de görüşlerini alalım.
Abi valla orta sahada geçen çok mücadele içeren bir maçtı. Yani e, bana göre de e, puanların eşit alması çok iyi oldu. İki taraf da çok hak etti maçı. Karşı takımın e, hem centilmen, centilmenliği için hem de e, oyunu için teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık diyoruz. Sana da teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Güzel futbolunuz için herkese örnek olacak bir maçtı açıkçası. Hem centilmenlik anlamında hem futbol oynanışı anlamında. Bundan sonraki maçlarda iki tarafa da başarılar.
Sağ ol.